Manisa'nın Alaşehir ilçesine bağlı Soğuksu Mahallesi Sakarya Caddesi üzerindeki 5 katlı apartmanın son katında bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Ali Eroğlu'na ait daireden çıkan dumanları fark eden mahalle sakinleri durumu itfaiyeye haber verirken binadakiler de dışarı çıktı.
En üst katta yangın var.
Kısa sürede olay yerine giden Manisa Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın söndürüldü. Yangın sırasında evde kimsenin bulunmaması olası bir faciayı önledi. Ev sahibi Ali Eroğlu evini 3 gün önce kiraya verdiğini ve taşınma işlemini sürdürdüğünü belirterek bugün eşya taşıyorlardı, nasıl oldu, neden oldu bilmiyorum dedi. Yangının çıkış sebebiyle ilgili soruşturma başlatıldı.